Mekan bu demek ki ha?
Mekan mı? Mekan. İstiyorsan gir bir de bas mekanı. Mekan diyor ya Allah'ım ya. Hala mekan diyor ya. Hala mekan diyor ya.
Allah'ım sen bana Hazreti Eyüp sabrı ver. Ankara, İstanbul 400 kilometre konuştu kadın hala susmuyor la.
Ne diyorsunuz Sadi Bey? İçinize içinize konuştuğunuz için hiçbir şey duyamadım.
Yok bir şey yok. Hayali bir arkadaşım var adı Ragıp. Onunla dertleşiyordum ben. Okul tabii ki mekan değil. Kutsal eğitim yuvası okul. Dilim sürçtü dilim.
Diliniz sürçmesin Sadi Bey. Tanık koruma programı çocuk oyuncağı değil.
He bağırın bağırın. İstanbul'un yarısı duydu. Tanı koruma. Koruyorsunuz tanığı.
Bağırdım mı ben az önce? Bağırmadım. Sen beni bağırttırıyorsun.
Sayın komiserim, ister inanın ister inanmayın ama ben hayatımda yeni bir sayfa açmaya kararlıyım. O kadar kararlıyım ki size bile katlanıyorum.
Siz mi bana katlanıyorsunuz? Siz bana mı katlanıyorsunuz? Asıl ben size katlanıyorum ya. Ha Allah'ım atanamamış Al Capone seni ya.
Atanamamış kim?
Al Capone. Meslek büyüğünüz. Tanımıyorsanız şaşıracağım.
Yok tanıyorum, tanıyorum. Tarzlarımız biraz farklıdır ama tanıyorum, severim kendisini. Ben sizin bu kolejli komiser telaffuzunuza takıldım. Çünkü kendisi İtalyan göçmenidir ve ismi Al Capone diye telaffuz edilir. Capone.
Çok güzel. Bunları öğretin işte. Başka ne öğreteceksiniz ki zaten?
İkimiz yol yorgunuyuz. İlk günün gerginliği de var tabii ki. Bence didişmeyelim. Yıpranıyoruz Songül komiserim, yıpranıyoruz.
Tamam. Ben de bunun peşinde değilim. Ben sizinle tartışmak için bahane aramıyorum.
Oh çiçek, mis, tamam.
E tamam mis.
Demin bir şey yaptıysam, istemeden kırdıysam özür dilerim, okey?
Tamam, kabul ettim. Ben de Al Capone dememeliydim belki de.
Capone, neyse ya. O zaman bakalım buralarda bir emlakçı filan mekan bulalım.
Ev.
Ev, ev, yuva, mutlu yuva, evet, huzurlu bir yuva. Karabayı.
Gelsin,
Gelsin Hayat Bildiği Gibi bu akşam Show TV'de.
gelsin, hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.